Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Taşköprü Üniversitesi'nin yine oradayız. Burası Taşköprü Belediyesi Kondisyon Parkı Konuk Evi. Ve burada e, üniversitenin gelen öğrenciler de kalıyor. Burası yurt anlamında. E, hastalıktan dolayı şey olmadığı için, e, öğrenci olmadığı için şu anda sadece güvenlikler var. Şöyle size bir tanıtım şey levhası da orada. İleride zaten okul var. Evet arkadaşlar, gidiyoruz şimdi. Bu gördüğünüz alan üniversite alanı arkadaşlar. Şöyle. Yani sol tarafımız üniversite. Burası da okulu üniversitenin. Orası da şey olmuş oluyor. Şöyle. Burası da gördüğünüz yerde burası okul, üniversite arkadaşlar. Şöyle. Hemen şurada stadyum, Taşköprü Stadyumu. Şöyle. Bu gördüğünüz alanda yüzme havuzu arkadaşlar. Yani spor e, kompleksi burası. Şöyle. Burada spor şöyle görüyorsunuz arkadaşlar. Burada bütün spor dalları eğitim alıyorlar. Yüzme kursu, bütün spor şeylerinde. Şöyle arkadaşlar. Burası da artık şehir merkezine gidiyoruz.
Şöyle. Evet arkadaşlar, burası da Adliye Sarayı. Taşköprü Adliye Sarayı burası. Burası da emniyet. Şöyle. Burası camimiz. Burası Taşköprü Tekstil. Anka Tekstil. Şöyle. Şirket saatiymiş. Şöyle arkadaşlar. Herkese hayırlı akşamlar. Görüşmek üzere arkadaşlar.